Mayıslar yaklaşıyor. Mayıs yaklaştıkça Galatasaray takım performansı her zaman yukarı çıkıyor ve bunu da net bir şekilde bugün gösterdik. Dediğim gibi önemli bir galibiyet, önemli bir takıma karşı yolumuza devam edeceğiz aynı konsantrasyonla. Geçen hafta hafta içi Fenerbahçe'yi deplasmanda kupa maçında yenmiştik. Bugün de Samsunspor'u burada deplasmanda yenmek. Özellikle hem oyun olarak da, oyun kalitesi olarak da, taktiksel olarak da bence iki maçta çok iyi işler yaptık. Bunu devam ettirmemiz gerekiyor. Offside çizgisindeki pozisyonu gördüm. Yani kulübede pozisyonu gördüm. Kulübedeki canlı şeyde bana offside gibi geldi ama çizilen VAR çizimini görmedim. Burada bence birçok maçta bunu yaşıyoruz. Yani var mı yok mu, gerçekten bu pozisyon offside mı değil mi, bunun şeyini yaşıyoruz. Yani ben Fenerbahçe maçına kendi düşüncemi aktarmıştım. Bugün de tabii ki bu tür bir şey varsa Samsunspor'da bu şekilde aktaracaktır. Ama maalesef bir şey değişmiyor. Yani yarı otomatik VAR sisteminin verdiği karar maç içerisinde geçerli oluyor. Biz de hafta içi aynı şeyi yaşadık. Burada da dediğim gibi özgür bir şekilde inanıp inanmama hakkımız var. Ben o maçtakine inanmıyordum. Bugünkünü görmedim dediğim gibi. Sadece yayındaki kulübede hemen gol olduktan sonra şeye baktığımda oradaki görüntü biraz önde gibi gözüküyordu ama şeyi görmedim. Şu anda çizilen çizgiyi görmedim açıkçası. Hem offside pozisyonu geldi hem bizim itiraz ettiğimiz penaltı pozisyonu vardı Torreira'nınki. O da çok hızlı geldi başladı. Artık yani iyi mi kötü mü bu konularla ilgili de çok konuşamıyoruz biliyorsunuz. Hemen sevkler başlıyor. O yüzden yani orada kırmızı çizgimiz var artık. Yani en ufak şeyde sevk ediyorlar sizi. Marka değerini düşürdüğünüz için Türk futbolunun önemli bir marka değerimiz var. O anlamda düşürdüğümüz zaman da orada bir sevk oluyor. O yüzden bu konulara da yani offside çizgisi, hakem, bunlar hep artık kırmızı çizgimiz. Onlara da çok girmeyelim.